Arkadaşlar merhaba. Yeni bir videomla tekrar sizlerle beraberim. Şu anki aracımız Audi A dört. Araç sahibi şehirler arası yapmış olduğu yolculuk sırasında fren balata ikazı yanması üzerine servisimize geldi. Yapmış olduğumuz kontrollerde sol aks milinin aks kafasının körüğünün parçalanarak parçalanan körük parçasının bu şekilde fren kablosunun kopmasına neden olmuş. Aracın fren ikazı yanıyor. Bu sebepten dolayı aracın aks milini komple söktük. Aks kafasının körüğünü değiştireceğiz. Birazdan onu da göstereceğim sizlere. Daha önemli olan bir durumu paylaşmak istiyorum sizlerle. Bu aracın daha öncelerinde ön balata değişimi gerçekleştirilmiş. Yalnız balata değişimini yapan usta kaliperi takarken farkında olmadan kaliperi bir tur çevirerek montajını gerçekleştirmiş ve bu sebepten fren hidrolik borusu bu şekilde kasıntıda kalmış. Bu araç güvenliği açısından çok önemli bir e, güvenlik sorunu arkadaşlar. Bu sebepten dolayı kaliperi tekrardan sökeceğim. Olması gerektiği gibi düzelteceğim ve beraberinde de fren kablosunun onarımını yapacağım. Sonrasında da yeni aks körümüzü takıp aks milini yerleştirerek işlemlerimizi sonlandıracağız. Şimdi arkadaşlar size sökmüş olduğum aks milini göstermek istiyorum. Arkadaşlar aks kafasına çıkarttık aks milinden. Gördüğünüz gibi içerisi kupkuru. Parçalanmış olan aks körüğü de bu şekilde. Şimdi yeni aks körüğümüzü bekliyoruz arkadaşlar. Birazdan aksımızı toplayacağız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi fren hortumunun durması gerektiği şekil bu şekilde. Yani bunlara mümkün olduğunca dikkat edilmesi gerekiyor. Aksi durumda kasıntıdan dolayı fren hortumunun patlaması kaçınılmaz olur ve böylelikle araç sahibinin hayati riske girmesine neden olursunuz.
Aks milini komple toparladık. Gördüğünüz gibi aks kafası körüğü de güzel bir şekilde montajını gerçekleştirdik. Şimdi araç üzerine montajını yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar, araçla ilgili işlemlerim tamamlandı. Kaliperi de zaten söktüm. Boruyu düzelttim. Şu anda gördüğünüz gibi olması gereken şekli bu. Kasıntılı duruşu tamamen bu şekilde hallettik. Beraberinde zaten aks kafası ile ilgili sorunu hallettik. Bu arada fren kablosu ile ilgili komple tesisatın değişmesi gerekiyor. Müşteri yani geçici bir çözüm yapılmasını belirtti. Biz de o şekilde kabloyu böyle direkt bağladık ve dışını da makaronla kapattık. Hiçbir şekilde su teması da olmayacak ve balata İK sorunu da bu şekilde çözdük. İşlemlerimiz tamamlandı arkadaşlar. Bir sonraki videolarımdan haberdar olmak için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.